Öğretmenim, hep yanımda olduğunuz ve bana inandığınız için teşekkür ederim. Başardığım ve başaracağım şeylerde sizin iziniz olacak. Sizi çok seviyorum.
Bize olan emeğiniz için size çok şey borçluyum. Sizinle o kadar çok şey paylaştım ki ben sizinle büyüdüm. Sibel öğretmen olarak hep kalbimde kalacaksınız. Sizin de kalbinizde hep evrim kalsın, olur mu? Sizi çok seviyorum. Sevgiyle kalın.
Sibel öğretmenim, her şey için teşekkür ederim. Sizi çok seviyorum. İyi ki varsınız.
Bir çocuk öğretmenin gözündeki ışıltıda kendini bulur. Öğretmenim, bizi sabırla ve sevgiyle öğrettiğiniz için size çok teşekkür ederim. Sizi çok seviyorum.
Veda vakti geldi öğretmenim ama ben sizden nasıl veda edebileceğimi bilmiyorum. Sizin öğrenciniz olmak çok iyiydi. İyi ki varsınız. Hoşçakalın.
Evlatları gibi seven, en zor anlarımızda hiç çekinmeden bize yardım elini uzatan, yeri geldiğinde bir arkadaş gibi oturup derdini dinleyen canım öğretmenim. İyi ki varsınız. Sizden ayrılmak zor olacak ama ben sizi hiçbir zaman unutmayacağım.
Sibel öğretmenim, sizi çok seviyorum. Bu sene bana kattığınız emekler için çok teşekkür ederim. Sizinle tanıştığıma çok memnun oldum. Beni hayata hazırlayan değerli öğretmenim. Sabrınız ve sevginiz için çok teşekkür ederim. Sizi hiç unutmayacağım. Sizi çok seviyorum.
Canım öğretmenim, iyi ki varsınız. Sizi çok seviyorum. Sizin sayenizde okumayı yazmayı öğrendim.
Öğretmenim, size gerçekten çok teşekkür ederim. Sizinle az ama çok keyifli vakitler geçirdik. Bize önce çalışmayı, sonra da eğlenceyi arzu ettiniz. Size gerçekten çok teşekkür ederim.
Güzel öğretmenim, sizi kısa zamanda tanıdığım için çok şanslıyım. Sizi çok seviyorum ve sizi hiç unutmayacağım.
Sabrını çiçek, yüreğini yıldızlı peki öğretmenim. Sizi çok ama çok seviyorum. Her şey için teşekkürler.
Siz bizim mutluluk kaynağımız oldunuz. Sizi çok seviyorum canım öğretmenim. Keşke sizin hiç ayrılmasak.
Öğretmenim, bize aktardığınız bilgiler için size çok teşekkür ediyorum. İyi ki sizin gibi bir öğretmenim olmuş. Bize hep anne ve baba şefkatiyle yaklaştınız. Okulu ikinci eviniz olduğunu bize hatırlattınız. Sizi çok seviyorum.
Öğretmenim, sizi çok sevdim. Çok iyi tanıdım. 4 sizin sınıfa geldiğim an derslerim çok iyi oldu. Sizi çok sevdim. Sizden ayrıldığım için çok üzgünüm. Arkadaşlarımdan da.
Öğretmenim iyi ki varsınız. Sizi çok seviyorum. Size minnettarım. Bana her şeyi öğrettiğiniz için çok teşekkür ederim. Öptüm sizi.
Öğretmenim sizi okyanuslar kadar, dünyalar kadar çok seviyorum. İyi ki varsınız. Sizin sayenizde buralara kadar geldim.
Elinden gelenin en iyisini yapman için, bana sürekli ilham verdiğin için sana çok teşekkür ederim canım öğretmenim.
Canım öğretmenim, sizin gibi güler yüzlü, iyi kalpli bir öğretmene rastladığım için çok şanslıyım. Üzerindeki bütün emekleriniz için size çok teşekkür ederim ve sizi çok seviyorum. Bye bye.
Öğretmenim, sizinle tanışmak büyük bir fırsattı. Emekleriniz için teşekkür ederim.
En iyi öğretmenim, seni çok seviyorum.
Elinden gelenin en iyisini yapan canım öğretmenim. Sizi çok seviyorum. Emekleriniz için teşekkür ederim.
Öğretmenim sizi çok seviyorum. İyi ki sizi tanıdım. Sizi çok seviyorum. İyi ki öğretmenim olmuşsunuz.
Benim sizi geç de tanısam çok sevdim. Siz de beni sevmişsinizdir. Görev adamınız Erdem'den sevgilerle.
Öğretmenim, ilk önce size çok teşekkür etmek istiyorum. Üzerimizde çok emekleriniz var. Bizi siz öğrettiniz, bizi siz büyüttünüz. Size çok teşekkür etmek istiyorum. Sizi seviyorum. Hoşçakalın.
Öğretmenim sizi çok seviyorum. Son yılımı çok güzel geçirdiğiniz için size çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız.
Benim üzerimde çok emeğiniz var ve bütün emekleriniz için çok teşekkür ederim.
Öğretmenim iyi ki benim öğretmenimsiniz. Sizi çok seviyorum.
Sibel öğretmenim, sizi çok seviyorum ve iyi ki varsınız. Hem mutluyum hem üzgünüm. Çünkü sizin gibi bir öğretmenle ders işlemek çok güzel bir şey. Ama size ayrılacağım için de çok üzgünüm. Sizin hep değerinizi bildik ve devam edeceğiz. İyi ki varsınız.
Canım öğretmenim sizi çok seviyorum. İyi ki öğretmenim olmuşsunuz. Sizi asla unutmayacağım.
Canım öğretmenim seni çok seviyorum. İyi ki benim öğretmenimsin. Seni hiçbir zaman unutmayacağım.
Öğretmenim, bu sene yaşadığımız her şey için çok büyük teşekkür ediyorum. İyi ki sizi tanıyabilmişim ve iyi ki benim öğretmenim olmuşsunuz. Sizi gerçekten çok seviyorum.
Canım öğretmenim, bugüne kadar öğrettiğiniz tüm bilgiler için teşekkür ederim. İyi ki varsınız. İyi ki benim öğretmenimsiniz. Sizi çok seviyorum.
Öğretmenim, sizden ayrılmak çok zor. Sizi çok seviyoruz.
Bize okumayı yazmayı öğreten, paylaşmayı öğreten öğretmenimize çok teşekkür ederim. Herkesin yolu açık olsun.
Canım öğretmenim, sizi geç tanıdım ama iyi ki benim öğretmenim olmuşsunuz. Sizi çok seviyorum.
Varlığınıza minnettarım. İyi ki varsınız öğretmenim.
Hepinize selam. Ben Eray. 4B sınıfında okuyan bir öğrenciyim ve öğretmenim Sibel Gül Oruç olduğu için çok şanslıyım. Neden mi? Çünkü öğretmenimiz bize her gün kitap okutuyor, her gün test çözdürüyor ve ortaokula bizi hazırlıyor. Bu yüzden ortaokulda zorlanmayacağız ve bu bizim çok işimize yarayacak. Ve öğretmenimin bize karşı olan sevgisi ve disiplininden dolayı ona çok teşekkür ediyorum. O zaman Sibel öğretmenimi ve sizi çok seviyorum. Hadi görüşürüz.